Ah, çok sıkıldım. Ee, ne düşündüğünü biliyorum ama... Annenin kasasını izinsiz açmanın yanlış olduğunu düşünüyorum. Artık çok geç. Bir sürü nakit para. Hadi gidelim. Ama mesele şu ki Kerry hiçbir şey satın almayı planlamıyor. O sadece... Annenin biriktirdiği parayla el işi yapmak mı? Biri beni tutsun. Eğer zamanımı paralarla oynayarak geçirseydim ben de bunları yapardım. İyi eğlenceler Care. Hey, senin de mi canın sıkın? Hmm. Galiba annenin buna bir çözümü var. Pekala, bunlar nedir? Şekerler ve mezura. Ee, bize bunları açıklamak zorundasın. Şuna baksanıza. Bu mezurayı bir geçit olarak kullanıyor. Ve oyunumuzun adı Katie ile şeker yakalamaca. Hepsi bitti mi? Şimdi ne olacak? Oo, mega şeker! Bir saniye, Kate'in bunu yapabileceğini sanmıyorum. Yakala onu. Hey, çok şükür gücenmedi. Süpermen yine günü kurtarıyor. Ve görünüşe göre Rina'nın da gününü kurtarıyor. Ah şu süper kahramanlar. <laughs> Hepimiz onlara aşık değil miyiz? Ha. Bay Güvenlik bir telefon alır ve aceleyle uzaklaşır. İşte bayan. Ne? Süpermen? Sen burada mısınız? Rina'nın odasında. Hayır kızım, rüya görmüyorsun. Ve o senden hoşlanıyor. Aa. Vay, ortalık karışacak. Ama merak etme, Süpermen bunun bir çiseleyen yağmurdan başka bir şey olmasını sağlayacak. İşte gerçek oldu. Yüzyılın hesaplaşması başlasın. Ve her şey Rina'nın odasında mı oluyor? Bu gösteriye mi dönüştü? Hiç sempatik değil sanki. <laughs> Ne? Süpermen o meşhur yakışıklı bakışını atar ve kötülüğü kovalar. Şimdi sen ve Rina kaldığınız yerden devam edebilirsiniz. Şey, eyvah süre doldu. Anne onu fazladan beş dakikalığına tutmuş olamaz mı? Buradaki işim bitti dostum. İkinizden oldukça inandırıcı bir performans. Dans dışında tabii ki. Burada söz verdiğimiz gibi iyi yapılmış bir iş.
Bing. Ah hayatım, annenin doğum gününü tamamen unuttuk. Birlikte bir hediye almalıyız. Şimdi eminim ki birkaç dolar almamıza aldırış etmez. Onun hediyesi için yani. Pekala, eğer içeri girebilirsek. Bu, bu şey sıkı kilitli. Başka yolu yok Rina. Ah, deneme bile. Bam, bam. Bu hayatta işe yaramayacak. Ne? Vay, açıldı. Şimdi işe koyulalım. Evet baby. Ne satın alacaksın? Her şeyi alabiliriz. Rina, sen... Aa, ne yaptığını sanıyorsun? Mutlu yıllar anne. Sana pasta yaptık. En sevdiğin şeyle, senin paranla. Ha. Acaba neden sevmedi? Anne doğruca kasaya gidiyor. Aman tanrım, para. Hepsi gitmiş. Ah, annelik işte yapacak bir şey yok. Bir liranız var mı? Çok açız. Ah, sizi zavallıcıklar. Mutlu yıllar. Merhaba Kir. Vay, annenin banyosu muhteşem. Parfümlere bakın. Hepsi oldukça pahalı. Ama tabii ki kızımız oda spreyini tercih ediyor. Vay, o çeşmeden altın mı akıyor? Sanırım bir fikri var. Hadi bu suyu satalım. Altın altındır. Ah evet. Kate, burası senin küvetin mi? Aman tanrım. Fakirliğin de bu kadarı. Hadi hızlıca temizlenelim ve buradan hemen gidelim. Aha. Hmm. Ha? Su yok mu? Dalga geçiyor olmalısınız. Bu kir de ne böyle? İşler artık daha da kötü gidemez değil mi? Aa, çok erken konuştum. O sarı sıvının ne olduğunu bilmek bile istemiyorum. Hadi buradan çıkalım Kate. Hey, şu ayakkabılara bir bakın. Ah! Ha? Az önce Rina'nın kafasına ne düştü? Aman tanrım! Sınıf kötü kızları. Müdürün kızının ayakkabılarıyla dalga mı geçiyorlar? Ne kadar da cesur çıktılar. Ha. Aa! Olamaz. Kötü kızlar bunu hemen Instagram'a yüklüyorlar. Ah, bu kadarı fazla. Artık sizin gibi aşağılıklara gününü gösterme zamanı.
Rina TikTok'ta popüler mi oldu? Gerçekten de şuna bakın. Oo, anne! Anne! Annesi gözaltı butonuyla birlikte hızlıca geliyor. Ah, ama bu normal bir gözaltı değil. Siz gerçekten de oradasınız. Kızımın ayakkabılarıyla dalga geçemezsiniz. Onları sevmek zorundasınız. Muhaha! Hoşça kalın. Hey Rina, sanırım yeni bir moda akımı başlattın. Harika. Çok iyi görünüyorsunuz. Ah evet. Merhaba süper yıldız. TikTok videosu mu çekiyorsun? Ah, ama popüler olmak çok zor. Anne! Bir fikrin mi var? Evet. Aman tanrım! Bu Tony. Evet, TikTok'un en büyük yıldızı. Annesi Tony'ye kızıyla bir günlüğüne takılması için para verdi. Hatta beraber TikTok bile çekecekler. Bu çılgınca. Hadi çekelim. Woohoo! Bam! İşte oldu. Gönder. Vay! Gitmeliyim. Ara beni. Katie kimseyle iletişim kuramıyor. TikTok yıldızlarının hiçbirini tanımıyor çünkü telefonu yok. Ama merak etmeyin, işe yarıyor gibi. Kartondan telefon mu? Sanırım rol yapmak her zaman eğlenceli. Tabii ki de değil. Anne! Bebeğin gerçek bir telefon istiyor. Ne yapacaksın? Anne bir şey planlıyor. Ha? Bu ilginç olmalı. Biz de görelim. Anne! Bu inanılmaz. Vay, bir selfie'den daha havalı. Ve hepsi bu kadar değil. Resmi yuvarla ve... Ateş! Ha? Uçak postası gibi. Bir şey geldi. Beğeni, anne. Sen dahisin. Oo, sınav günü mü? Olamaz, çok zor. Ha, Rina, ne yapacağız? Ne? Süper yakınlaştırma. Arkadaşımızın düşüncelerini hmm. görebiliriz. Betty'nin aklında tek bir şey var. Leziz bir hamburger. Pekala, bunu görmeye hiç gerek yok. Ah! Bir saniye, peki ya öğretmen? Evet. Bu daha doğru gibi. A'yı almak üzereyiz tatlım. Wow! Rina öğretmenin zihnini okuyarak bir cevap anahtarı satıcısı oldu. Ama bedavaya hizmet yok. Pekala. Vay canına, bu kız gerçekten iyi para kazanıyor. Harika. Umalım da bunu kimse öğrenmesin. Yoksa başımız büyük dertte olur.
Pekala dostum, gitmende fayda var. Yakalandık. Bu dolapta ne var böyle? Diye soruyor öğretmen. Her işe burnunu sokma. Bu kız her şeyden sıyrılıyor. Öğretmen cevap anahtarımı aldı. Yoksa ben rüya mı görüyorum? Vay canına. Teşekkürler anne. Hey! Annesi sosyal medyada takıldığı sırada Kerry sandviçi afiyetle mideye indiriyor. Bu ne pislik böyle. Annem buna asla izin vermez. İşte geldik. Hadi sana yeni bir kıyafet alalım Bayan Dağınık. Buradaki her şeye sahip olabilirsin. Bu doğru. Annesi için fiyat hiç önemli değil. İstediği kadar pahalı olsun. Bakalım başka neler varmış. Belki daha ışıltılı olabilir. Pekala. Altın. Evet, evet. Ve bir de harika küpeler. Fiyatı oldukça pahalı ama onu alacağız. Artık eski kıyafetlerden kurtulma zamanı. Eminim onları alacak birileri elbet çıkar. Şanslı günündesin Joey. Ah evet, al bakalım. Sanırım Joey kendi dükkanını açmış. İlk parasını fakir ailemizden kazanmak üzere. Ah hayır. Pekala, Kate'in bu giysileri nereden aldığını bilmesine gerek yok. Ama onun çok da mutlu olduğunu sanmıyorum. Hadi dene. Hey, bu çok da kötü değil küçük hanım. Ha? Elbisenin içinden bir çöp mü çıktı? Eh, bedava atıştırmalık. <laughs> İzlediğiniz için hepinize teşekkürler. Sürekli yeni videolar çıkıyor. Bu yüzden abone olmayı ve zile basmayı unutmayın. Görüşürüz.